Arkadaşlar bugün e, piknik yapmaya Değirmen Boğazı'na geldik. Kuleye çıkıyorduk. Sabah çıkmıştık zaten. Şimdi e, burada ağaç var. Ağaçta canlılar var. Neredeydi o? Heh, bak biri burada sürünmüş. Bak biri burada sürünüyor. Aşağı doğru gitmiş. Diğeri şurada var bir tane daha. Evet. Şimdi şurada daha fazlası var arkadaşlar. Alın sikeyim.
Çek. Elini çek. Geç.
Ne küfür ettim ben?
Gel.
Ah. Yok ki. Ne? Bunlar solucan ama.
Gel. Gel.
Oha şuna bak, rengarenk. O geçen gördüğümüz cam, ke cam kesici şeyler öyle mi? Elime alsam bir şey olur mu? Gel. Bakın arkadaşlar. Solucan kabuğu şu an çok sert.
Sen gel.
Çok uzun oldu, hadi be kapat artık videoyu. Hadi.